Saniye Kadıoğlu elli dört yaşında. Kulak iltihabı rahatsızlığı yaşıyordu. Bitkilerden bir süre kullandıktan sonra sağlığında gelişme kaydedildi.
Kulakta mini yara rahatsızlığı var. Şimdi buna bağlı, bağlı olarak e, kalabalıkta fazla oturamam. Ben kendim böyle fazla muhabbet yapamam. E, evde fazla iş yapamam. Ne bileyim kulağıma böyle abdest aldığım zaman e, kulağımı böyle mes yaparım hani su, su aldıramam. Yani su, biraz su alsa zaten ben kendimi altı ay yok bilirim. Öyle öyle fena yapar beni. Bitkileri bir aydır e, kullanıyorum. Sağlığım, sıhhatim yerine geldi. Çok ama Allah'ıma şükürler olsun. Oradan sonra e, bu kulak kafadaki uyuşma çok azaldı. O ses azaldı. O gürültü azaldı. Yani sağlığım da iyi olduğunu olduğu için biraz daha da eve iş ettiğim zaman rahat yapıyorum. Yani bu kadar faydasını gördüm çok şükür Allah'ıma. Benim beş ayım daha var. Eğer beş ay ben bunları kullanırsam herhalde tamamını iyi olacağım. Döneceğim geri. Halsizliğim geçmiş. Yani sanki on beş yaş daha gençleştim. Ömer Coşkun Bey'e çok çok teşekkür ederim.